Kullanıcının hesabına karşı oynuyorum. Klasmanda bot dedik, ona ne kullanıcı çıktı lan. Legendar Messi satmamış adam. 150 liraya yatırmış oyuna bir de şey, manyak. Bakalım yenebilecek miyim? Hayır. Uf DG ya. Sen adamın dibisin. Sen adamın dibisin DG.
Polisler gelmiş. Bence polisler gelmiş.
Polisler değil ya.
Nedir?
Takip ediyorlar. Salak o parayı çıkaracak. Aşağı inip de onlar da hep alacak.
Romario şimdi topun başı. Var Rafael Varane, Puyol, Ferhat rakip gerçek. Ciddi ciddi gerçek sahtesi.
Yok, bir de bot olsun.
Sahtesi falan olmaz zaten bunların. Donnarumma. Hector Bellerin kafayı vuramadı.
Bir tane bot 150 lira. <laughs> Messi mi açık ya?
Yani doğru, o da var.
Bot da oynamayı bilmiyor, bir de 150 lira yatıracak oyuna.
Nihal, arıyorum telefonum meşgule düşürüyor. Delireceğim.
Merak etme, çok yakındayım. Geldin mi sen?
Birazdan oradayım ben de.
Tamam, korkma. Yetişeceğiz. Sakın bensiz içeri girme. Beni bekle.
Tamam.
Casemiro, Ronaldo, McTominay yetişemedi.
Ay, aha. Çıktı. Parayı alacaklar, onu da ağzına şöyle
Nedved.
Gerizekalı.
Romario, Varane helal olsun. Rakip şu ana kadar iyi oynuyor.
Aha. Ha, silahını çıkarsana.
Ronaldo.
Selamun aleyküm. Koşun!
Barrios. Legendar Messi.
Şu ıslak mendili alsana anne.
Patrick Vieira yayıncı hesabı olduğu için şu an çok
Telefonumun ağzına sıçramış kamerası.
Kalk sen sil hele bir dur.
gerçek bir oyun var.
Aha.
Hayır, faul mü?
Şimdi vura bak silahla. Ay. Aha. Aha burada. Aha. Ay paralar dökülecek. Aha. Orada.
Gerizekalı.
Paralar böyle taşınca çok güzel olmuyor mu?
Tam yine de oraya gidiyor.
Legendar Messi. Ah be.
Allah'tan ki ıslak mendil istedik ha, hemen şuradasın.
Bu rakip de iyi oynuyor yemin ediyorum.
Allah'ım ya.
Mbappe, Romario'ya doğru. Abi bu adam geçirmez ya. Her tür taktikleri biliyor. Beni ezberlemiş. Beni ezberlemiş yemin ediyorum. Hep boyu uzun oyuncular. Ronaldo. Hayır, hayır, hayır. Bir tane daha olmaz. Bir tane daha olmaz. Bir tane daha.
Paraları topluyor.
Paraları alamadılar.
Tamam.
Bak onu da bıraktılar.
Kim bıraktılar?
Onu Egemen de bıraktılar.
Şimdi ilk yarı böyle olabilir. 7'de 6 şut. De Gea harika kalecilik yapıyorsun. Evet, Mbappe, where is Mbappe? Yes Mbappe. Yes Mbappe. Yes Mbappe. Ronaldinho kale. Kalecileri Donnarumma harika kurtardı. Helal olsun. Romario var. Romario doğru, hadi koş lan Romario. Barrios helal olsun. Rakibi 1-0 yenilsem şu an bayram edeceğim yemin ediyorum. Rakip harika oynuyor. Legendar Messi var. Adam bir de Messi'nin 2009'luk senesi Manchester United'da kafa golü attı seneye karşı. Şu an bu takımı yensem kendimle gurur duyarım. Adam Beckenbauer, Klostermann gibi Alman seçkin, bir de İngiliz oyuncuları.
Ronaldinho. Romario. Çek topraklar. Hector Bellerin bir orta. Nedved. Allah'ım nasıl müdahale.
Allah belanı versin. Nasıl yaptın ulan? Nasıl yaptın ulan? İrfan. İrfan ben hiçbir şey yapmadım İrfan. Gencecik çocuk. Ulan gencecik çocuk. Niye yaptın? Ben hiçbir şey yapmadım. Bir anda oldu hiçbir şey anlamadım İrfan. Biz kardeşiz İrfan. Ben hiçbir şey yapmadım. Ah, Allah'ım.
Ben bunları yemem.
Ne olsa sakin ol. Kardeş katili mi olacaksın? İrfan.
Desene o şeyi vurdu. Gerizekalı.
Casemiro, Mbappe.
Yapma İrfan.
Geçtin lan onları.
Salak desene ben vurmadım.
Geç oraları buraları lan. Gol. Yat aşağı. Bebeğim 1-1 getir. Getir getir getir.
Salak desene Süleyman vurdu.
Sen merhametli bir adamsın. Dinle beni. Dinle beni. Sen merhametli bir adamsın. Denize ne diyeceksin? Babanı mı öldürdüm diyeceksin. İrfan yapma İrfan. İrfan ne olur İrfan.
Şerefsize bak.
Hadi lan.
Oraya kalk.
90'da da bir gol.
Tam da
90'da da bir gol. 1-0'dan comeback gelir amin.
bir silah patladığı için
Ay 91. 92 Hernandez. Casemiro ve maç bitti.
Bir dakika.
Kaçırdığını itiraf etmek zorunda kaldı.
Çok zorlu bir maç diye yemin ediyorum. 90 dakika boyunca zorlandım. Hatta burada görüyorsunuz. Onaylı hesap. Onaylı rakibe karşı oynadım. Yani bu
o adam zaten kolay.
adam kolay molay değil Ferhat. Onaylı hesap Legendar Messi, Beckham.
Tam da yenemedim.
Hatta yenemedim ama berabere. Berabere kalmak bile bir başarı. Benim kariyerimde bir
Düzgün.